Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir çekiliş yapacağım. Yani çok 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 çekiliş yapmak istiyordum. Çekilişimiz 5. seviye doğa ayıcı. Binek değil. Şartlar: beni Yoni'den takip etmek. Sonra abone olmak, like atmak. Sonra yorumlara kodunuzu ve adınızı yazıp katılıyorum yazmak. Ben de adlarınızı çekilişe çarka yazacağım. Böylece kimin kazandığını yapacağız. Yani herkese bol şanslar diliyorum. Çekilişi görmeyenler için arkadaşlarınıza da yani videoyu gönderebilirsiniz çekilişi görmeyenler için. Tamam ama abone olmazsanız çekiliş olmayacaktır. Yani çekiliş iptal olursa, çok kişi gelirse iptal olmaz. Az kişi gelirse iptal olur. Görüşürüz arkadaşlar. Size bir iyilik yapmak istedim ne? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.